Burası seçal elli T L diyor şurası. Çok karışık, şu anda oraya giremem. Burada gözlükçü var bir adet. Güneş gözlükleri var. Güneş gözlüklerini göstermek isterdim ama müşteriler var şimdi, zor olur. Şöyle uzaktan göstereyim size. Birazcık çekeyim. Biraz modellere bakın. Şöyle şeyler var. Ray-Ban'ler. Şu tam kayakçı gözlüğü gibi değil mi? Bakın burası elli T L diyor. Burası benim favori tezgahım. Buradan genellikle bir tane kazak alıp gidiyorum. Eskiden şu taraf yüz T L'ydi şu yerdekiler. Ama şu anda şey yüz T L'ydi diyorum. Eskiden orası elli idi. Şu anda yüz oldu. Şu anda burada elli T L'ye şu crop olanlar var. Kısa olanlar var. Kesik üst gibi olanlar var yani özet olarak. Belden bağlamalı. Ama bunlar da ufak tefek defolar olabiliyor. İyice bakmanız lazım. Gençler seviyor bu modelleri. elli T L iyi fiyat bence. Başka yerlerde daha pahalıya satabiliyorlar bunları. Bakın renk renk var. Mavisi, sarısı, turuncusu. Çeşit çeşit var. Zincirlisi, mincirlisi. Bunu askıları zincir şeklinde mesela. Gençler seviyor, alıyor. Kim alır bunları diye düşünmeyin vallahi. Çatır çatır alıyorlar. Şirin.
Bunlardan çok var benim ya da kısa bana bunlar.
Evet, çeşit çeşit renk renk var. Bu şıkmış mesela. Siyah beyaz. Şöyle bir model. Boyundan bağlı böyle. Omuzlar burada kalıyor. elli T L. Böyle bir şey var. Kuş gözü detaylı var. Bakın böyle. Bu da elli T L'lik yerde duruyor. İnce uzun böyle bir triko elbise gibi bir şey. Şöyle bir süveter. Bu da elli T L. Böyle bir şey var. Üzerine basmışlar sanırım. Taşlı tuşlu. Çantamı koruyacağım diyor. Cebelleşiyorum burada. Şöyle bir parça var mesela. Kalın askılı. Bu da elli T L. elli. Seçalı elli T L diyor. Ondan sonra bakayım. Şöyle bir şey var. Bu da şirinmiş. Ha, şu model bayağı popüler bu aralar. Her yerde görüyorum bakın. Şu, şu detayı görüyor musunuz? elli T L iyi vallahi olmuş. Ondan sonra elli burası güzel diyorlar. Aa, bu çok şirinmiş. Bulutlu. Mesela bunu beyaz bir gömleğin üzerine süveter gibi de giyebilirsiniz. Şirin durur bence. Sonra böyle saks mavi var. Bunları da süveter gibi düşünebilirsiniz yani. Beyaz bir gömleğin üzerine ya da yeşil bir gömleğin üzerine giyersiniz. Tarz olur. Tarz. <laughs> Şöyle bir şey var. Şu etek de biraz önce göstermiştim. elli T L bu etekte. Bu tezgahın hepsi elli T L arkadaşlar. Şu anda gösterdiklerimin. elli T L. Böyle bir yelek gibi bir şey de var bakın. Sedef düğmeli yapmışlar. elli T L.
Şöyle bir şey. Straplez herhalde bu.
Oğlum yıkamamışsın.
Ay bağır bağır. Şöyle bir şey var. Biraz önce turuncusuna bakmıştık ya, onun beyazı. Güzel bence. Şu detay fena değil yani. Hoş duruyor. Şöyle kuş gözü detaylı şeyler var bakın. Kuş gözü. Gençler seviyor böyle şeyleri. Allah'ım o kadar bağırarak konuşuyorlar ki benim sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ben de bağıracağım şimdi vallahi aynı sesle. <laughs> Sonra kimse birbirini duyamayacak. Bu güzelmiş turuncu. elli T L'ydi burası bakın. Sonra fiyat söylemedi olmasın. Bu taraf yüz T L. Biraz önce ben pazara ilk geldiğimde bu tezgahı karıştırdım. Buradan alacak bir şeyim var mı diye baktım. Bulamadım bu sefer. Birkaç parçayı beğenir gibi oldum ama alacak kadar beğendiğim olmadı bu sefer. Daha önce yılbaşı kazağımı buradan almıştım. L C Waikiki'nin ürünlerini falan satıyor burası bazen. Ee, Zara'nın şeyleri falan çıkabiliyor aradan. O yüzden karıştırmanız lazım. İyice karıştırın. Mesela şunu beğendim aslında. Ama şu ribanasını da siyah yapsalarmış şu kısmını. Bu da siyah olsaymış bunun gibi daha güzel olurmuş bence. O yüzden pek şey yapamadım. Şöyle bir model var simli sevenler için. Simli simli. Bakın kolları böyle transparan. Üçgen üçgen. Şuna bakayım. Aa, bu güzelmiş sanki. Hı, bunu beğendim. Bunu beğendim şimdi. Ama benim bu tarz bir şeyim var sanki ya evde. Ama güzel. Şöyle böyle simli bir şey var. yüz T L şu anda baktıklarımız. yüz T L. Şunu göstereyim. Bu bayağı yumuşacık bir şey ama terletir böyle şeyler. O yüzden bakmadım. Bir de bunun ribanası niye böyle simsiyah yaptınız ki? Bir gri falan yapaydınız iyiydi. Antrasit yapaydınız değil mi? Güzel ama yumuşak bu, yumuşacık bir şey. Ondan sonra başka şunu göstereyim. Çizgili. Bunu beğendim aslında. Bu iyi bir markanın ürününe benziyor da şu Zara'da mı görmüştüm ben bunu? Neredeydi ya? Zara'ydı galiba. Şu şey beni rahatsız ediyor bakın. Şu şuradan geliyor ya. O olmasaymış daha iyiymiş. Yoksa yumuşacık çok güzel. Sonra bakayım şuna. Teyzem geçiyor da ittire kaktıra. Heh, tamam geçti. Kahverengi şöyle bir şey var. Uzun elbise böyle maxi. Ondan sonra şunu beğendim aslında. Şurada şirin bir şey. Böyle kurşun askere benzeyen bir şeyler var şurada. Yılbaşı ağaçları var. Yumuşacık bu. Bayağı güzel. Tatlı bir model. Ama böyle alma isteği uyandırmadı. Aslında fena değil. Sevdim yani. <laughs> Aydın'a aydınmış tezgahın sahibi. Şöyle bir kazak var.
<laughs> Şöyle bir Mercedes'e gibi daha baharlık bir model var. Ay çok bağırıyorlar ya. Sonra böyle bir e, bu hırkaydı. Evet, biraz önce bakmıştım ben buna. Şöyle göstereyim hırka. Yani şirin gençler giyebilir olabilir. Şöyle şallar çıkıyor aradan bakın. Bunlar çift taraflı oluyor şöyle. Bakın Fendi. Fendi'nin şalı. Bu tarafı böyle. Şurada Louis Vuitton var mesela. Bunlar şal omzunuza atmak için, boynunuza dolamak için. Louis Vuitton bu tarafta böyle. Ondan sonra başka ne göstermedim size buradan. Şuna bakmadık galiba. O tezgahta kapatırız artık. yirmi beş dakika olmuş. Sonra yüklenmiyor. iki saatte çok zor oluyor. Böyle bir şey. Şu lacivert neymiş ona da bakalım. Bu pantolon galiba. Triko pantolon. Şöyle bir triko pantolon. yüz T L. Vallahi güzelmiş bu. Uzun paçaları ama paçası böyle tabii. Bunları hı, modelim böyleymiş. Sanki makineden çıktı gibi atmışlar. Şunu içeri doğru kıvırsak güzel olabilir aslında. Vallahi güzel bence. Bakılabilir. Sonra böyle bir şey. Bu da güzelmiş. Tütün rengi gibi. Nasıl çıkıyor videoda bilmiyorum. Tütün rengi bu. Sonra grili siyahlı şöyle bir model var. Buna da bakalım. Böyle bir süslü püslü yılbaşı kazağı gibi bir şey var. Bu biraz uzun tunik gibi. Kolları da böyle. Başka neye bakmadık? Yani şuna bakın. Gerçekten mağaza malı bunlar. Şöyle bir model var bakın. Bu simli simli tatlı bayağı. Bu aynı yünden şey de yapmışlar. Hırka da yapmışlar. Hırkaya da denk gelirsem göstereceğim. Bu böyle tunik gibi upuzun. Güzel bir şey. Şurada hırkasını da bulabilirsem hırkasını da buldum. Şimdi bu da aynı biraz önce baktığımızın hırkası. Bu bayağı güzel bence. Kalın kalın evde giymelik tam böyle sıcak tutar. Ay düşeceğim. Böyle uzun bir hırka bakın şöyle. yüz T L. Şuradan göstereyim yüz T L yazısını da size. Sonra fiyat söyleme de olur. Birazdan göstereceğim bir dakika. Bu da güzel bu arada. Bu da iyi bir mağazanın ürününe benziyor yumuşacık. yüz T L arkadaşlar. yüz. Bu da yüz T L. Böyle bir hırka bakın. Anne hırkası. Şöyle bir model var. Bunlar çok moda şu anda böyle çizgili olanlar. Şöyle bir şey. yüz T L bakın fiyatı yüz T L.
Hadi bana sabahla bayan.
Şuna bakalım.
Dediğim gibi L C Waikiki ve Zara'nın ürünleri olabiliyor burada. Ay imdat, çok bağırıyorlar. Şöyle bir şey bakın, çizgili. Üzerine üzerine atıyorlar şu an, delirdi oradaki insanlar. <laughs> Şöyle bir şey. Sonra şuna bakalım. Bu etek galiba şirinmiş. Bakın böyle bir triko etek. Simli simli. Şirinmiş bayağı. Aa, güzel bayağı. Ondan sonra şöyle bir şey var. Lacivert. Bu da yumuşak. Biraz önce gösterdiğim ya bu benim ya. Neyse şöyle devam edeyim. Şurada değişik bir model var. Bunu da göstereyim. Şöyle bir şey. Şunu da göstereyim de yüz T L sonra fiyat söylemeden olur. Bu Mercedes gibi olanlardan delik delik. Şöyle bir şey var simli. Şu yeşili göstereyim size. Bunu göstermiştim. Burada da böyle yeşil siyah diagonal çizgili böyle çizgili bir model var. Bu da güzel aslında. Gençler beğenebilir. Altına bir siyah pantolon, tamam. Ondan sonra başka ne gösterebilirim buradan size? Şu güzelmiş. Bu ne bu? Buna da bakalım. Bir de şurada göstereceğim şimdi. Ha, bu da böyle V Y K. Şu parlak baskılı gibi olanlar bayağı moda şu anda. Bunları yırtık kotların üzerine falan giyeceksiniz. Böyle siyah antrasit kotların üzerine güzel olabilir. Boynunuza da böyle bir sürü kolye takacaksınız. Zincirler mincirler. Bu da taytın üzerine de olabilir. Bir de şu var mesela, bu yumuşacık. Gayet alınabilir bir ürün. Bana, bana bu renk hitap etmiyor, o yüzden bakmadım ama güzel yani, yumuşacık bir ürün. yüz T L'ydi bu. Tekrar göstereyim, yüz T L. Böyle arkadaşlar. Bir de yukarıdan göstereyim bakın. Biraz önce baktıklarımız burada var. yüz T L. Şu kurşun askerli gibi olan model. Şu biraz önce gösterdiğim hırka boy olarak anlamanız açısından. Arkada takımlar iki yüz T L diyor bakın. Şu bulutlu olanlar elli T L olanlardan burada da var. Yukarıda asmışlar. elli T L şu küçük olanlar, crop top olanlar. Burada da böyle modeller var. Buraya bakın arkadaşlar. Şu yüz T L'lik tezgah. Burada kapatıyorum. Buradan alırsınız. Şurada kapatayım.